benim doğduğum köylerde insanlar gülmesini bilmezdi. Ben bu yüzden böyle naçar kalmışım. Gül biraz. Benim doğduğum köylerde kuzey rüzgarları eserdi. Hep bu yüzden dudaklarım çatlattır öp, öp biraz. Sen, Sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. güzelsin. Benim, Benim doğduğum, doğduğum köyler de güzel. Sen, Sen de anlat, anlat doğduğun yerleri. Anlat biraz. Anlat biraz. Anlat. biraz.